Başlıyor işte. Jet gibi hazırız biz şimdi göreve. Uç benle. Aç kanatlarını, kitle hedefine. Göklerde biz çok hızlıyız. Demir kanatlı kuşlarız. Harika kanatlar. İşte Jet ve Dizzy, Doni ve Jerome harika kanatlar. Macera takımı uçmaya hazır, yaşasın harika kanatlar.
Harika kanatlar.
Penguen geçidi. Hey, sen kimsin ve buraya neden uçtun? Ve o harika şapka da nedir?
<laughs> Adım Fred ve az önce Antarktika'dan geldim. Bütün ülke karla ve buzla kaplıydı. Huu, yakıtım tükendi. Nereden yakıt alabilirim biliyor musunuz?
Aa, evet, şu tarafta. Harika, soğuk havaya bayılırım. Antarktika benim kulağıma güzel geliyor.
Evet. Keşke şimdi oraya uçabilseydim.
Kontrol kulesinden Jet'e. Paket teslimatı.
O gün bugün olabilir. Görüşürüz Dizi. Hoşça kal Fred.
Görüşürüz evlat.
Merhaba Jimbo. Bugünkü planımız nedir?
Yeni Zelanda'ya uçuyorsun. Ella adında bir çocuk bir sipariş verdi.
Yeni Zelanda neresi?
Orası Pasifik Okyanusu'nda bir ülke. Orada ne mi göreceksin? Dağlar, ovalar, yuvarlak yeşil tepeler, kumlu plajlar ve buzullar.
Vay canına. Yeni Zelanda'da her şey var.
Kesinlikle. Ayrıca kivi gibi çok şirin kuşları da var.
Uuu, sabırsızlanıyorum.
Dur biraz Jet. Yeni Zelanda'nın ana dili İngilizcedir. Good on ya mate. Bravo sana dostum demektir.
Good on ya mate. Anladım. Ben gidiyorum.
Oo, evet. Tüm sistemler açık. Açık, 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 açık ve açık. Jet. Jet, yükselmeye hazırlan.
Uçuş zamanı. Yeni Zelanda.
<laughs> Sakin olun çocuklar.
Umarım o düdüğü gezimizde yanında getirmiyorsundur. <laughs>
Tabii getiriyorum Finn. Ama henüz gidemeyiz. Ben bir paket bekliyorum.
Plajlar, dağlar, tepeler. Yeni Zelanda Jimbo'nun dediği kadar varmış. Merhaba Kiwi. İşte Ella ile buluşacağım yer. Jet, dönüş. Teslimatınız var. Adım Jet. Her zaman tam vaktinde.
Güverteye hoş geldin Jet. Ben Ella. Bu benim annem ve bu da teknemiz Finn. Teşekkürler Jet. Dürbünüm. <laughs> Üzgünüm çocuklar. Bu bugünkü gezimiz için.
Oo, nereye gidiyorsunuz?
Bu imparator penguenleri Antarktika'daki evlerine götürüyoruz.
Onlar Yeni Zelanda'da yaşamıyorlar mı?
Hayır. Geçen gün bir anda plajda ortaya çıktılar. Yüzerken yanlış yola saptıklarını düşünüyoruz.
Sen de bizimle gelsene Jet. Antarktika çok güzel ve karlıdır, harikadır.
Kar mı? Antarktika mı? Gidelim.
Gidiyoruz. Denizde olmak için harika bir gün. Ha? Neden sallanıyorum?
Ah, olamaz. Sakin olun penguenler. Rica ediyorum.
Vay canına. Yürüyüş yapıyorlar.
Ah, teşekkür ederim Ella. Oldukça zorlu bir yolculuk olacak.
Wow!
Aa!
Aa!
Evet!
Galiba neredeyse geldik çocuklar.
Muhteşem! Durun. Suya bakın.
Oh.
Aa! Sular dönerek göğe yükseliyor.
Bu bir hortum ve o önümüzü kesiyor.
Şimdi hallederim. Etrafından dolaşmamızı sağlayabilirim. Jet hızlı.
Evet. Başarıyorsun Jet.
Oo!
Uh-oh.
Bizi içine çekiyor.
Bize yardım lazım.
Harika kanatları çağırma zamanı.
Harika kanatlar mı?
Harika kanatlar mı?
Ne zaman ihtiyacım olsa yardıma gelen harika dostlarım. Kule, cevap ver.
Kule konuşuyor. Neler oluyor Jet? Ve neden bağırıyorsun?
Ela ile birlikte Pasifik Okyanusu'ndayım. Penguenleri Antarktika'ya götürüyoruz ama bir hortum bizi içine çekiyor.
Bu nasıl olur? Hmm. Bu iş için en uygun kişi kim? Dizzy. Onun kurtarma becerisi çok yüksektir. Dizzy, bir hortum Jet ve Ella'nın Antarktika yolculuğunu engelliyor. Bir şeyler yapabilir misin?
Evet, suda kurtarma.
Bizi geliyor. İşler iyiye gidiyor.
Dizi dönüş. Adım Dizi ve kurtarmaya hazırım.
Bize yardım et. Hortumun içine doğru çekiliyoruz.
Onunla savaşmayın. Hortumu aşmanın tek bir yolu vardır. O da içinden geçmek.
Bir dakika, bir dakika, ne?
Bana güvenin. Herkes kaptan köşküne girsin. Ve ben size şimdi dediğim zaman hortuma gireceğiz. Gerisini ben hallederim. Şimdi.
İşte başlıyoruz.
Şimdi gerçekten uçuyorsunuz.
Gidip onları alayım. Yakaladım. Şimdi ne yapıyoruz?
Kurtarma kancaları. Sizi yukarı çekeceğim. Kuvvet çekişi. Oh, çok ağırsınız.
Tekneden atladılar.
Penguenler nereye gidiyor peki?
Buzul kütleleri görüyorum. Ve bir dolu penguen. Burası Antarktika. Eve döndünüz penguenler. Çok hoş, öyle değil mi? Bir daha yanlış yola sapmayacağınıza dair söz verin, tamam mı? İşte benim düdüğüm. Bunu ne kadar sevdiğinizi biliyorum.
Vay canına. Good on ya mate.
Her şey için teşekkürler Jet ve Dizi.
Rica ederiz. Gitmeye hazır mısın Dizi?
İyi yolculuklar.
Güle güle. Harika kanatlar. İşimiz teslimat.